Hoş geldin bebişko.
Merhabalar.
Adın ne?
Bilge.
Tek mi geldin?
Beni tanımadın ama şu an.
Ha şey, üniversitede okuyordun o zamanlar.
Evet evet. Hatta şey demiştin değil mi?
Ee, şeyle şimdi kendisi ee... bize anlatmak istediğin kendi şikayen var mı? Benim değil. İkizler ne yapıyorsunuz? İkiniz mi geldiniz sadece?
Siz bir ara Taksim'de de karşılaşmışsınız.
Bana vurucu tim gibiyim şu an, biliyor musun? Benim pilav günüm gibi, anladın mı?
Dokuz senedir beraberiz. Çok inatçı, çok kıskanç.
Kıskançlığından bir örnek ver.
Ya mesela daha önce sevgiliydik. Markete gittim markete.
Hayır, hayır.
Sus, karışma hadi. Evet.
Bir tane kasiyer vardı. Light yoğurt istiyorum. Onu sordum. Üç gün benimle konuşmadı. Niye bayana yoğurt soruyorsun?
Psikopat mısın sen? Hoş geldin kardeşim. Adın ne?
Feyyaz.
Sen bebiş?
Eşim. İkinci evliliğim benim.
Aa öyle mi? Birincisi?
İlk evliliğim evlilik programında oldu benim.
Daha komiği Flash T V'de evlenmiş.
Ne iş yapıyordu o?
Programa gelen alkışçıydı.
Arkadaşlar alkışlamadan önce iyi düşünün. Doktor, kaç yaşına kadar seks normaldir?
elli beş elli sekiz yaşındaki bayanın doğum yaptığını gördüm. Torunu gelip çocuğuna baktı. Evet.
Yaşadığın veya karşılaştığın en boktan ayrılık sebebi nedir?
Üniversitede bir kız arkadaşım Erasmus'a gideceğim demişti. Öyle ayrılmıştık ama gitmedi yani.